Herkese merhabalar sevgili danışanlarım, sevgili takipçilerim. Bugün sizlere merkezimizde uygulanan lazer epilasyon uygulamasından bahsedeceğim. Biliyorum aslında bu uygulamayı hiç yaptırmayan kişiler kafalarında birçok soru işaretleri var. Benim kıl yapım, kıl tüyüm hangi cihaza uygun, nasıl başlamalıyım, nasıl bir yol izlemeliyim noktasındalar. Bizim merkezimizde uyguladığımız lazer epilasyon türü diyot lazerdir. Bu cihaz sayesinde her mevsim koşulsuz şartsız güvenle lazer epilasyon yaptırabilirsiniz diyebilirim. Ayrıca diyot lazer uygulamalarında diğer epilasyon türlerine nazaran vücutta leke oluşturma durumu minimum hatta yok derecesindedir diyebiliriz. Diyot lazer türü diğer epilasyon lazer türlerine oranla daha derine inerek kıl tüy yapısında etkili bir sonuç elde ediyor. Vücudumuzun her alanında kıl tüy oranımız eşit seviyededir diyemeyiz. Bazı alanlardaki bulunan kıl tüy yapımız daha seyrek, bazı alanlarda bulunan kıl yapımız daha kalın formdadır. İşte bu noktada diyot lazer her tüy yapısına uygunluk gösterdiği için sizi beklediğiniz sonuca daha hızlı bir şekilde ve daha verimli bir şekilde ulaştırmaktadır. Ayrıca kullandığımız lazer epilasyon türüyle ilgili size bir detayı daha belirtmek istiyorum. Kullandığımız cihazımızda her ten yapısına uygun, yani bunu profesyonel bir şekilde tablodan seçimi yapıyoruz. Sarı, açık tenli, koyu, esmer, her tene uygun profesyonel bir şekilde seçim yapılıyor ve seçilecek alanın da profesyonel bir şekilde makine tarafından dalga boyu, enerjisi ve saniyesi ayarlanıyor. Bu lazer cihazının bir diğer özelliği de kontak ve de hava soğutucu tip sistemlerine sahip oluşundan uygulanan prosedür tamamıyla ağrısız ve acısız bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Profesyonel tablodan işlem yapılacak alanın seçimi yapılıyor. Diyot lazer cihazları vücut tüylerinin kalın veya ince, koyu veya sarı yapılarına kolaylıkla etki edebilmektedir. Uyguladığımız lazer sayesinde vücut derisinde geçmişte veya işlem sırasında yaşanabilecek bir leke durumunun oluşması önlenebilir. Tüm vücut tiplerine uygunluk gösteren lazer epilasyon cihazımızla vücudunuzda istenmeyen tüylerde %95'e kadar etkili sonuçlara ulaşabilirsiniz.